Roket!
Düştü düştü. Vallahi düştü. Helikopteri vurdular, helikopter düştü.
Telefon sende mi?
Al. Ama burada bir çekmiyor biliyorsun. Ne yapacağız?
Burada çekmesi çeken bir yer bulacağız. Belki adamlar canlıdır. Geç kalmayak. Çatışma olacak. Sen hayvanları köye götür, ben yetişirim sana. Hah çekti. Alo abi, jandarma mı? Heh, he abi. Abi ben aşağı Gürpınar köyünden Hüseyin Taşkın. Abi burada bir helikopter düştü. Sanırsam ateş ettiler. Helikopter düştü abi, helikopter. Heh. Demirtepe mevkisindeyiz abi. Heh.
Hadi beyler, hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi beyler, hadi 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 çabuk. Hadi.
Kamyona binin, daha net görürüz.
Hayattalar mı komutanım? Bir şey bilen var mıymış?
Bilmiyorum.
Hepsi o helikopterdeydi. Kopuz Albay, Kaan Yüzbaşı, Bayram Başçavuş. Allah kahretsin!
Komutanım, Üsteğmen size bir şey söyledi mi?
Bilmiyorum Murat. Ama eğer öyleyse, eğer şehitlerse sana yemin ederim bugün çok adam gömeceğiz Murat. Çok adam toprağın dibini boylayacak. Çok! Oğlum sen de yürü şu konvoyu hadi. Alo! Bas biraz! Hepinizi geberteceğiz. Hepinizi gömeceğim. Sürüsü.
Komutan makamında mı?
Evet komutanım, toplantı var.
Tamam, bu acil.
Söyle oğlum.
Komutanım, size arz etmem gereken çok acil bir mesele var.
Söyle.
Komutanım.
Söyle oğlum.
Kopuz Albay ve mahiyeti komutanım.
Ne olmuş?
Bindikleri helikopter isabet almış. R P G yedi roket atar.
Ve?
Henüz bir bilgi alınamadı komutanım.
Albayım, Mardin kırsalı için iki timi hemen hazırlayın.
Emredersiniz komutanım.
İki Skorsky de uçmaya hazır olsun.
Emredersiniz komutanım.
Karargâhtan kimse ayrılmasın. Gel benimle. Şehidimiz yoktur inşallah.
Bilemiyoruz komutanım. Komando Tugay'ın arama kurtarma timi bölgeye doğru yola çıktı.
Kopuz'dan başka helikopterde kim varmış?
Yüzbaşı Kağan Bozok, Başçavuş Bayram Bayat, bir de Tugay'a mensup subaylar komutanım.
İHA'ları hemen o bölgeye yöneltin. Yağmur, kar, fırtına. Hiçbir şey dinlemiyorum. Bana bir görüntü bulun. Mardin Tugay Komutanı'na bağlı oğlum.
Emredersiniz komutanım.
Üsteğmenim, helikopterin telsiziyle bir bağlantı kurulabilmiş mi?
Hayır komutanım.
Hadi iş başına. Bunu bana yapma Kopuz. Bunu bana yapma. Bir ses ver. Bir görüntü hadi albayım. Hadi.
Düşmeleri ne kadar sürmüştür sence Elmas? Hı? kırk saniye mi mesela? O kadar sürer mi?
Hiç helikoptere binmedim bilmem.
Bu iyi.
Neyi?
Helikoptere binmemiş olman. Biz helikoptere bindik mi şapa oturduk demektir. Onun için sen binmemeye devam et. Acaba Kopuz Albay o kırk saniyede neler düşünmüştür?
Şimdi bunları konuşmayacağız herhalde değil?
Senin sorunun bu işte Rojda. Anın tadını çıkarmayı asla öğrenemedin, asla. Düşünsene.
Özel kuvvetlerin efsane ismi Albay İbrahim Kopuz. Şu anda o çelik konservenin içinde. Üstelik elini uzatsan tutabileceğin kadar yakında. Ama sen hala surat asıyorsun.
Arama timi yola çıktı Heval. Biraz daha burada durursak bizden önce helikoptere varacaklar.
kırk saniye uzun süre. Sevdiklerini mi düşünmüştür? Belki. Ama albay idealist adam. Böyle tiplerin hayal dünyaları büyük olur. Bahse girerim Orta Asya'da küçük atlara binen o kısa boylu, yay bacaklı atalarını bile düşünmüştür. Erken ölen babasını, dikiş dikip onu okutan anasını, hatta okuduğu dandik köy okulunu, çalı kuşu kılıklı adanmış öğretmenini, bulgur pilavı ziftlenen arkadaşlarını, askeri lisede dağıtılan ilk botları, hepsini düşünmüş olabilir. Hepsini. Belki de o trajik, acı dolu, yürek dayanmaz olayı düşünmüştür. Karısıyla çocuğunun öldürüldüğünü biliyor muydun? Bilmiyor muydun? Herkes bilir bunu. Kopuz Albay o olaydan sonra kafayı iyice kırdı derler. Bilmiyor muydun? Bizimkiler yapmış. Nasıl ama? O sırada bölgede görevli bir çocuk vardı. Hmm, neydi ismi?
Geç kalıyoruz Heval.
Ama hepsinden önce Elmas,
Elmas değil. Rojda.
Rojda. Hepsinden önce eğer o albayı birazcık tanıyorsam, o helikopterin içinde düşerken bile yere indiğinde nasıl savaşacağını düşünmüştür. Çünkü Kopuz budur. Kopuz asla vazgeçmez. Şimdi git pusunu at. Biz işimizi bitirene kadar o helikopterin yanına hiçbir askeri yaklaştırma.
Tamam Heval. Haydi.
Enkaza git hemen. Hızlı ol. Eğer sağ kalan varsa hepsini öldür. Albay yaşıyorsa onu bana getir.
Anlaşıldı.
Behram. Eğer albay ölmüşse ölüsünü bana getir. Anladın mı?
Tamam. Haydi.
Einstein'ın beynini incelemişler. Herifin beynini salam gibi dilim dilim edip incelemişler. Çünkü bilimsel merak böyledir. Napolyon'un özel bölgesi. Lenin'in iç organları. Tıpta ayıp olmaz Heval. Tıp böyledir. Tıp merak eder. İnceler, bakar, eder. Belki ben de Kopuz Albay'ın kalbini incelerim ha? Ne dersin? İlginç olmaz mı? Kopuz'un kalbi.
Haydi bakın, haydi bakın canlı var mı? Haydi. Haydi.
Buradayız. Mevzi alın. Gelin bakalım, gelin. Ben işaret etmeden ateş etmeyin. Saklanın.
En iyi savaşçınız hanginiz? Ondan başlayalım. En iyiniz hanginiz?
Aa! Kimse duymuyor mu beni ya? Komutanım, gözü kıpırdadı gördüm komutanım. Komutanım. Komutanım duyuyor musun? Komutanım iyi misin? Komutanım hayatta mısın? Komutanım duyuyor musun?
Onlar,
Komutanım kolumun arkası yanıyor. Kolumun arkası yanıyor. Yemin ederim topuklarım kesilmiş gibi komutanım. Kimse duymuyor mu beni ya?
onlar,
Efendim?
onlar ya- yaşıyor mu?
Anlamıyorum ne diyorsun komutanım?
On, onlar yaşıyorlar mı?
Topuklarım kesik gibi. Botun teki kayıp. Bot hep kaybolur zaten. Aksi tüfek de zimmetliydi. Tüfek de zimmetliydi. Tüfek ortada yok komutanım. Tüfek ortada yok. Bir atış bile yapamadım. Tüfek dinle diye zimmet diyorsun zaten bana. Aksi bot da kayıp komutanım.
Sus! Sus!
Durmuyor.
Sus! Onlar hayatta olan var mı? Hayattalar mı? Git bak. Git bak. Komutan git ona bak. Git ona bak.
Komutanım. Başçavuş canlı. Pilot da yanındaki ağır gibi komutanım.
Komutan.
Efendim?
Komutan. Albay. Kopuz albay. Kopuz albaya git bak. Git ona bak.
Yaşıyor. Yaşıyor komutanım. Ayağı kanamış gibi ama yaşıyor komutanım.
Adın ne senin?
Doğan Bayındır ödemiş komutanım. Komutanım düştük. Bildiğin düştük komutanım ya. Bu ağaçlar olmasaydı perttik komutanım ya. Bu ne ya? Helikopter düştü komutanım ya. Şansına bak komutanım, hayatımda bir sefer helikoptere bindim olmadı.
Doğan sus!
Helikopter düştü.
Doğan sus! Sus!
Tabancamı ver bana.
Silah. Silah. Çıksana lan!
Kur'an'ı mermiyi namluya ver.
Söyle mi komutanım?
Hiç silah kullanmadın mı lan sen?
Bu kağıtta diye silah vermediler komutanım. Üst bölgesinde sürgün gidiyordum zaten, oraya bile varamadım. Şans yok ki anasını satayım, şans olsa anamdan kız doğurdum zaten komutanım.
Geliyorlar.
Geldiler mi? Bizimkiler geldi. Oh Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Oh be. Bizimkiler değil mi komutanım? Bizimkiler değil mi komutanım? Komutanım bizimkiler değil.
Sus.
Bizimkiler, bizimkiler değil. Şans yok. Şans yok, şans. Buraya kadarmış. Bittim ben ya. Bittim ben ya.
Lan sus! Sus lan sus! Sus! Üç şey yapacaksın.
Üç şey.
Anladın mı üç şey?
Üç şey komutanım. Üç şey. Üç şey olacak.
Birincisi, birincisi tüfeğini bul.
Şey olacak.
İkincisi, Bayram Başçavuş'un suratını yıka, bir şey yap. Kendine gelmesini sağla, anladın mı?
Bayram Başçavuş'u uyandıracağım. Uyandıracağım. Üç. Üç de komutanım, üç de.
Albayı güvenli bir bölgeye çek. Tamam mı? Canın pahasına olursa bile canını ortaya koy. Onu koru. Anladın mı? Albayı koru.
Anladım komutanım. Anladım.
Git onu koru.
Anladım.
Git koru!
Anladım komutanım. Albayı koru. Albayı koru. Tüfek. Tüfek nerede lan? Tüfek nerede lan? Nerede lan bu tüfek nerede? Lan. Allah belamı verdi, bittin onun da olsun. Güvenli yere al. Komutanım güvenli yere al. Botlar nerede lan? Botlar nerede lan? Botlar.
Pusu!
Uyandılar. Göz açtırmayın, ateş edin.
Araçlar inmeyin! Kim? İyi misiniz?
İyiyiz komutanım, iyiyiz. İyiyiz komutanım.
Sinan Üsteğmen'im, sizde durum nedir?
Biz iyiyiz komutanım. Bir sıkıntı yok. Nereden çıktı bunlar komutanım?
Helikoptere ulaşmamızı engellemeye çalışıyorlar Selçuk.
Komutanım, bunları sökmemiz biraz zaman alacak.
Nasıl yapalım? Allah kahretsin. Doğan. Bayrama bak.
Komutanım. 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 Komutanım iyi misin? Komutanım. Komutanım. Komutanım iyi misin? Kendine gel, iyisin. İyisin, iyisin. İyisin komutanım. İyisin. Komutanım. Komutanım seni güvenli yere alacağım. Seni buradan çıkaracağım komutanım.
Bayram. Bayram. Bayram kalk lan. Bayram kalk. Kalk geliyorlar kalk. Kalk.
Komutanım. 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 Komutanım ne yapıyorsun? Ben de askerim komutanım. Askerim ben de, Allah Allah ya. İndir şunu komutanım, tamam dandik askeriz ama komutanım askerim ben de ya. Dağ başında koyunu bulana kadar keçi Abdurrahman Çelebi diyeceğim komutanım. Allah Muhammed aşkına indir komutanım şu silahı. Komutanım sizi çıkaracağım buradan komutanım. Komutanım sizi çıkaracağım buradan. Komutanım.
Bayram kalk lan hadi. Lan ne oluyor lan? Lan niye ateş etmiyor bu?
Lan emniyete aç, emniyete!
Lan!
O değil lan, öteki! Sık sana lan! Sık! Sık! Bayram uyan!
Dur! Komutanı koru. Komutanı koru. Hadi Doğan. Doğan komutanı koru. Hadi Doğan komutanı koru. Hadi Doğan. Ne oldu oğlum? Bittiniz oğlum siz. Vurun oğlum vurun. Biz kolay ölmeyiz oğlum. Gelin ulan.
Bayram kalksana lan! Bayram!
Hadi lan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.